Eğer evrende sürtünme kuvveti olmasaydı, ben bir cismi elimle ittiğimde o cisim asla yavaşlamaz, asla durmaz, sonsuza kadar ilerlemeye devam ederdi. Hatta ben şu an bu koltukta sabit duramaz, kayıp giderdim. Bugün hayatımızın her anında yanımızda olan ama çoğunlukla fark etmediğimiz o gizli kahramandan, sürtünme kuvvetinden bahsedeceğiz. En basit haliyle sürtünme, birbirine temas eden iki yüzeyin birbirine göre hareketine karşı koyan kuvvettir. Burada anahtar kelimemiz karşı koymak. Yani siz bir nesneyi sağa itiyorsanız sürtünme onu sola çekmeye çalışır. Peki neden sürtünme onu sola çekiyor? Bu direnç nereden kaynaklanıyor? Bu sürtünme aslında nesnelerin pürüzlerinden kaynaklanıyor.
Ama cam gibi, buz gibi nesneler pürüzsüzler, kayganlar. Onlarda da sürtünme var, ben biliyorum. Neden oluyor?
Şimdi diyelim ki elimize bir cam parçası aldık. Dediniz ya çok pürüzsüz. Ama mikroskop altına girdiğimizde işler değişiyor. Her yüzey atomik seviyede aslında Everest tepeleri ve derin vadilerle doludur. İki yüzey temas ettiğinde bu tepeler birbirine takılır. Yani iki kancanın birbirine takılması gibi düşünebilirsiniz. İşte sürtünme aslında bu mikro tepelerin birbirini kırması veya birbirinin üzerinden atlamaya çalışmasıdır. Peki hiç ağır bir gardırobu, buzdolabını, ağır bir nesneyi itmeyi denediniz mi? En zoru onu ilk harekete geçirmeye çalıştığınız andır, değil mi? Harekete başladıktan sonra sanki biraz daha rahatlarsınız, daha kolay gidiyor bu dersiniz. İşte bunun sebebi iki farklı sürtünme türünün olmasıdır. Duran cismi harekete geçene kadar olan dirence statik sürtünme diyoruz. Siz ittikçe statik sürtünme daha da güçlenir. Ta ki o kırılma noktasına gelene kadar. Ondan sonra statik sürtünme kaybolur. Hareket halindeki cismi etki etmeye başlayan sürtünme ise kinetik sürtünmedir. Şaşırtıcı olan şu ki statik sürtünme kinetik sürtünmeden her zaman daha büyüktür. İşte bu yüzden ağır bir nesneyi itmeye başlamak itmekten daha zordur. Şimdi biraz D J Ars'la işin mutfağına girelim. Sürtünmenin büyüklüğünü iki ana şey belirliyor. Bunlardan biri K, sürtünme katsayısı. Bu katsayı yüzeylerin cinsi diyebiliriz aslında. Diğer etkenimiz ise N kuvveti. Cismin yüzeye yaptığı dik baskıdır. Yani cismin ne kadar ağırsa sürtünme o kadar artar diye diyebiliriz. Peki güzelce konuştuk, sürtünmeden bahsettik. Ama sürtünme kuvveti hayatımızda olmasaydı ne olurdu? Aslında tamam, sürtünme bazen sinir bozucu, hareketimizi zorlaştırıyor. Ben dolabı o yüzden taşıyamıyorum. Makineleri aşındırıyor. Benim fren balatalarım hep yandı. Yavaş yürüyorum onun yüzünden. Ama eğer sürtünme olmasaydı hiç yürüyemezdik bile. Ayaklarımızın altından kayıp giderdik. Bırakın kaymayı, kayarak bile duramazdık.
Arabaların frenleri hiç tutmazdı. Düğüm atamazdık, <laughs> bağcık bağlayamazdık. Hatta, hatta kalemle kağıda yazı bile yazamazdık. Çünkü yine kağıda kalemle yazdığımızda o sürtünme sebebiyle oraya nasıl diyeyim mürekkep bırakıyor, kurşun bırakıyor, bir şey bırakıyor. Hiçbir şey yapamazdık. Hatta arttırıyorum, eğer sürtünme olmasaydı dünya üzerinde herhangi bir yaşam olmazdı. Neden diyeceksiniz? Göktaşı yağmurlarını biliyorsunuz. Ara ara dünyamıza çarpıyor. Genelde aya çarpıyor. Ama kalıcı hasarlar, büyük kraterler oluşturabiliyorlar. Göktaşı yağmurlarını engelleyen, onları yakan şey ne? Atmosferdeki sürtünme değil mi? O göktaşı yağmurları atmosfere girerken yanmaya başlıyor ve hacminin büyük bir kısmını kaybediyor. Eğer sürtünme olmasaydı, o atmosfer onu engelleyemeseydi göktaşları olduğu gibi yere düşecekti. Ve çok büyük <laughs> ihtimalle dünyada yaşam diye bir şey kalmayacaktı. Ama şöyle bir paradoks da var tabii. Eğer sürtünme olmasaydı o göktaşı çarptığında bizi iter miydi? Yoksa oturur muydu? Evet, benim de aklım karıştı. Sizce hangisi olurdu? Göktaşı dünyayı yok mu ederdi? Yoksa dünyayı itip uzayda savrulmasına mı sebep olurdu? Bu konuyla ilgili görüşlerinizi yorumlarda bekliyoruz. Bugün hayatımızı kolaylaştıran, bizim yaşamamızı sağlayan, yer yerde ara ara zorlaştıran görünmez gücü görünür kıldık. Sürtünme sadece bir fizik problemi değil, hayatın ta kendisi. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz, bir sonraki videoda hangi konuyu incelememizi istediğinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz. Hepinize mutlu yıllar dilerim. Görüşmek üzere.